Bursa'da Osmangazi Kültür Merkezi'ndeyiz. Evet, bugün burada lise arası orkestra müzik yarışması var. Bugün bakacağız sekiz Şubat'ta bu müzik yarışmasında neler oluyor, genç yetenekler neler sergiliyor. Hep birlikte bunları izleyeceğiz. Evet, Atatürk'ün bir sözü var ama ben arasından kısacık bir kelime almak istiyorum. Hepiniz mebus olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Erkut Hocam, bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Ya çok güzel bir söz tabii ki canım. Yani Atatürk'ün söylediği her şey zaten güzel olduğu için e, bu da zaten doğru bir söz. Bunun üzerine mi devam edelim?
Evet, şimdi önce Erkut Hocam'ı tanıtmak istiyorum sizlere. Kendisi M B A okullarının bölüm başkanı. İstanbul'dan geldiniz değil mi?
Evet, biraz önce geldim, işte yarışmadan önce geldim.
Evet.
Buradaki iş bitti, bundan sonra döneceğim ama ben Bursa'ya sürekli geliyorum zaten bizim okullarla ilgili olarak.
Evet. Ve özellikle müzik yarışmasında ön elemede öğrencilere destek olmak için geldiniz.
Evet, inşallah finale kalırlarsa o zaman da gelmek istiyorum.
Nasıl, performanslarını beğendiniz mi?
Ben çok beğendim. Böyle bir şeyin zaten düzenlenmesi bile çok güzel.
Evet.
Çocuklar da gayet güzel çaldılar.
Hı hı.
Tabii ki teknik aksaklıklar her zaman olabiliyor ama yani sonuçta hep ben derim, öğrencinin yaptığı hiçbir şeyde çok önemli bir durum yoktur.
Evet.
Yani önemli olan onların çalmaları. Bu da eğitimin bir parçası aslında bence.
Evet, sanata karşı kendilerini daha sorumlu hissediyorlar, daha çok seviyorlar müziği.
Sanat büyük bir disiplin çünkü ve çocuklar da bunu yaparak hem bu disipline oluyorlar hem de beraber bir şeyler yapmanın zevkine varıyorlar.
Evet.
O yüzden çok önemli.
Buradan Osmangazi Belediye Başkanımız Erkan Aydın'a da çok teşekkür ediyoruz böyle bir yarışma düzenlediği için ve önümüzdeki hafta tekrar burada olacağız. Erkut Hocam da burada olacak değil mi?
İnşallah, inşallah zevkle.
Teşekkürler. Evet, Osmangazi Gösteri Merkezi'ndeyiz. Modern Bilimler Akademisi öğrencileri çok güzel bir performans sergiledi ama yanımızda bir beyefendi var. Kendisini tanımak istiyoruz öncelikle.
Mustafa Çırak ben.
Evet Mustafa Bey, zannedersem bir öğrencinin velisi.
Evet, Çilek'in bas gitar çalan öğrencinin velisiyim.
Siz ne hissettiniz izlerken?
Aa, ben çok gurur duydum hepsiyle.
Sanat konusunda özellikle kızınıza destek çıkıyorsunuz.
Kesinlikle. Onlar ne istiyorsa onların yanındayız her zaman.
Peki evde çalışmalar yapıyor mu kendisi sık sık?
Mutlaka, sadece evde de değil, her yerde, bütün sound checklerinde, derslerinde, evde, her yerde takipteyiz.
Evet. Görüyorsunuz, bir baba böyle olmalı. Kızına destek çıkıyor, sanata destek çıkıyor. Kendisine teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Mustafa Bey'in kızı Çilek yanımıza. Az önce babasıyla konuştuk. Şimdi Çilek'le konuşmak istiyorum. Nasıl geçti performans?
Gayet iyi geçti, eğlendik.
Peki neler hissettin orada? Heyecanlıydın herhalde.
İlk deneyimim değil ama bu grupta ilk sahne alışımızı gayet mutluyuz, eğlendik hepimiz.
Evet. Peki haftaya hazır mısınız?
Haftaya hazırız, evet.
Ön elemeyi geçeceğiz diyorsun.
Evet, geçeceğiz.
Evet. Önümüzdeki haftada dediğim gibi M B A okulları öğrencilerini yalnız bırakmayacağım. Şimdiden Çilek'e başarılar diliyorum. Aras yanımda. Merhabalar Aras.
Merhaba.
Evet, bugün gene tarzsın. Saçların gene çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki sahnede neler hissettin? Anlat bakalım.
Sahnede biraz heyecan oldu tabii. Biraz zorlandık ben de işte yetiştirmeye çalışırken falan filan ama gene iyiydik. İyi de olduğumuzu düşünüyorum.
Peki ön elemeler konusunda diğer öğrencileri de dinliyorsunuz. Ön elemeler konusunda ne düşünüyorsun? Geçer misiniz?
Herkes çok iyi. Tahmin edemiyorum ama büyük ihtimalle geçeriz yani. Herkes çok iyi.
O zaman önümüzdeki hafta Aras'a da söz veriyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle şimdiden başarılar.
Görüşürüz.
M B A okulları öğrencileriyle devam ediyoruz sohbetimize ve merhabalar.
Merhabalar.
Evet, nasıl geçti performans?
Belli aksaklıklarımız oldu ama biz buraya eğlenmek için geldik.
İşte bir heyecan vardı sanki.
Onu hissettim ben.
Bir heyecan vardı. Hatta benim elim şey olmayacak gibi oldu. Yani çalamayacak gibi oldum bir an ama yine toparladım kendimi.
Heyecandan çalamayacak gibi oldun.
Evet.
Peki ön eleme hakkında ne düşünüyorsun? Geçer misiniz bunu?
Duruma bağlı ya.
Duruma bağlı. Umarım geçersiniz. Evet, şimdiden başarılar diliyorum size. Evet, tek tek öğrencilerimizle konuşmaya devam ediyoruz ki bir tanesi geldi yanımıza. Merhabalar Zehra.
Merhabalar. Merhabalar.
Evet Zehra, nasıl geçti performans sana göre?
Gayet çok güzel geçti. Yarı finali tamamıyla geçeceğimize çok inanıyorum.
Bu kadar eminsin.
Evet.
Ve yarı finalden sonra ne bekliyor sizi haftaya, değil mi?
Evet, haftaya cumartesi tekrar finallere çıkacağız. İnşallah, net eminim.
Bu konuda çok heyecanlısınız.
Evet.
Peki sahnede ne hissettin? Heyecanlı mıydın?
Sahnede tabii ki de heyecanlıydık. Akor yaparken ve zaten düzeltmeleri son dakikada hemen yaptık tekrardan.
Evet. Evet.
Bir gezden geçirdik.
Evet.
Ondan sonra hemen de çalmaya başladık rahat bir şekilde. Hemen de bitirdik yani rahat rahat.
Peki o zaman ben de Zehra'ya söz veriyorum. Ön elemeleri geçtiklerinde haftaya buradaysalar ben de onlarla birlikte buradayım.
Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasında. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasında. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim.
Aynaya bakmam kendimi bilmem, hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca serseri doğdum serseri. Aynaya bakmam kendimi bilmem, hayat acıtınca dünyayı sevmem. Tek tabanca serseri doğdum serseri öleceğim. Serseri öleceğim. Serseri öleceğim. Serseri öleceğim.